Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir videoyla beraberiz dümenden. Dümenden değil, harbiden beraberiz. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz e, fahiş fiyat artışları. Bu köftecilerin, ne bileyim dönercilerin, bilmem nelerin millete e, pahalılık var ayağına düdükleme muhabbetleri. Bedri Usta diye bir arkadaşımız var. E, birçoğunuz tanıyordur. E, Instagram kitlesi de bayağı bir yüksek. Şimdi insanlar tabii e, ünlü olan insanlara e, aslında güvenmiyor da e, yaptıkları reklamlara birçoğu e, şey yapabiliyor. E, bilhassa yemek konusunda e, söylemlerine bakıyor. Ha, bu adam harbiden kral bir adam, ucuz veriyor falan filan ayağa. Hatta bir ara bu Bedri Usta e, içerik yapacağım ayağını havaalanında iki yüz lira bir suya vermiş. Böyle bir şey mi olur? Bu su iki lira, üç lira toptan falan filan ayağına bir sürü yorumlar yapmıştı. Konuştuğu zaman sanki amacı para kazanmak değil de işte millet ucuz, e, kaliteli e, yemek yesin ayaklarındaydı. Tabii ünlü oldukça, müşteri potansiyeli arttıkça insanlar şöyle düşünüyor ki bu Bedri Usta da öyle düşünmüştür. E, kanıtlayamam ama yüzde doksan dokuz nokta dokuz öyledir. Nasıl olsa bu millet gidiyor, ne koyarsak gider ayağa. Tamam mı? Yine bu geçen bir haber kanalı, yani bu e, haber kanalında tahmin ediyorum Halk T V'de e, bir eski e, spikerlerden biri var. O paylaştı, orada gördüm. Aklıma geldi. Bununla ilgili dedim dümenden bir video yapayım ayağa. Şimdi arkadaşlar e, üç bin altı yüz lira adamın biri hesap vermiş, bunu da şikayet etmiş. E, söylenenlere göre Ticaret Bakanlığı da, bu tabii kesin bir bilgi değil e, ama e, öyle olduğu söyleniyor. E, ceza kesilmiş. Yani fahiş fiyat artışından. Şimdi burada şöyle bir inceleme yapalım. Şimdi e, kuver diye bir hikaye var biliyorsunuz. Lokantaya oturuyorsunuz, çatal, kaşık, masa e, kirası gibi bir şey. E, öyle diyelim. Bu da bu yeni çıktı galiba bu işlerde. İki kişi kuver faturaya şuraya eklemiş bak. İki kişi kuver iki yüz altmış lira. Çatalı kaşığı kullanıyorsan bunu vereceğim. Lan şimdi bir çatal bir adama beş sene on sene gider. Hatta elli sene bile gider de hani diyelim onlar üç dört senede bir değiştiriyor. Hani üç beş senede bir de değiştirdiğini zannetmiyorum ama öyle kabul edelim. Abi bir çatal zaten kaç paradır? iki yüz liradır en fazla bir tanesi. Belki de daha da ucuzdur. Yani herkes çatalını yanına getirse, e, tabağını yanına, yani bir çatal bir tabak kesinlikle ya iki üç yüz liraya alınır tahmin ediyorum. Al çatal, e, çatalını tabağını git oraya, ondan sonra koy cebine, getirebilen bir çatalla bir tabak sahibi olursun en azından. Yani bak şimdi nasıl bir para bu? Yani iki işi e, kuverde iki yüz altmış lira veriyorsun.
İki tane içli pide, e, şey, e, iki içli köfte, dümenden köfte yani, e, dört yüz altmış lira. Ya bu nedir abi? Bir parça bir şey veriyorsun, e, iki yüz otuz lira, iki işi iki yüz altmış lira ediyor. Yani bunun maliyeti nedir abi yani? Dümenden bir e, yeme yani ağzına atarsın, bir sigara altı gibi bir şey olur yani. İki az mercimek dört yüz altmış lira. Yemin ediyorum Gölcük'te bir lokanta var. O biçimde mercimek yapıyor. E, ben elli liraya e, içiyorum çorbayı. Hatta geçen bu on on beş gün önce içtim. E, elli lira. Hadi o desin yüz lira. Hani İstanbul'da daha büyük şehir ayağı. Hadi yüz lira olsun. İki tanesi iki yüz lira. Bir de az yani bu. Hadi sen az yaptın, iki yüz lira olsun. Ya mercimeğin kilosu kaç para abi? Bir kilo mercimekten çıkar kırk e, tabak e, porsiyon çorba ayağı. Biraz da suyunu fazla koyarsan hepten şey olur. Bedavaya gelir hesabı. üç Antep lahmacun üç yüz yetmiş lira. Pardon, e, üç Antep lahmacun sekiz yüz yetmiş lira. Ya üç tane lahmacunun hamuru yüz gram gelir. Bilemedi yüz elli gelir. Ya onun kilosu kaç para yani? E, suyu veriyorsun, bir ince maya koyuyorsun. Üzerine de dümenden biraz şey köfte atıyorsun. Şey, e, kıyma atıyorsun ya. O kıymanın da yüzde doksanı da yağdır diye tahmin ediyorum ki öyledir. İki bak bu daha e, tehlikeli bir olay. İki ayran üç yüz lira. Ya ayran abi nasıl üç yüz lira olacak? Yani iki yüz lira sen bir suya e, şikayet ediyorsun. İki ayran üç yüz lira. Manyak bir para ya. Hani gidip bir kilo bir ayran alsan ondan yüz bardak şey çıkar. Ayran çıkar yani. E, bir kilo yoğurt da en fazla yüz liradır yani diye tahmin ediyorum. Yani sulandır sulandır ver ayağa. Biraz da tuz at içine, on numara ayran olur. Bir de yağlı kara. İçinde yüz iki yüz gram et vardır. Onun da yüzde doksanı yağdır. Çünkü bizim millet yağlı eti sever ya. İşte bir ince patatesi patatesi dümenden bir şeyler bin üç yüz otuz lira. Bak bir tanesi. Hadi bu biraz et var, met var deriz, bilmem ne deriz ama bu da en kötü bin liraya verilebilir. Ki o biçimde para kazanır bana göre. Kaldı ki siz kasaptan eti sekiz yüz dokuz yüz liraya alıyorsanız bu adam bunu altı yüz liraya alıyordur, yedi yüz liraya alıyordur. Hatta ben bir ara bir yerde bir yemek yedik. Bu İzmit'te, Dolphin'in orada bir yerde. Bizim Ömer Çetin'le, e, Protein Shop'un sahibiyle. Adam dedi ki, o da e, Franchise almıştı arkadaş. Ya dedi ben dedi bir kilo e, tavuk etini üç yüz lira alıyorum dedi. Dedim oğlum ben şeyden alıyorum o zaman yüz otuz beş liraya alıyorum. Bak bir kilo göğüsü. Hani bir, bir T L'den fazladır, ben göğüs yiyorum biliyorsun, tavuk yiyorum. Abi dedi vallahi dedi, biz öyle alıyor, bizi öyle gönderiyorlar. Onun gönderdiğini satmak zorundayız. Şimdi bu franchise olayları da e, bence arkadaşlar franchise olay e, olan yerlere de gitmeyin. Çünkü hem bu esnaf e, doğru dürüst kazanamıyor. Mecbur fiyatları yükseltiyor. Bir de e, aldığı kişi yüksek fiyata satıyor. Ya tavuk tavuktur kardeşim yani. Bunun kasapta e, veya markette yüz otuz, yüz kırk, yüz elli lira olan bir şeyi sen nasıl üç yüz liraya satıyorsun? Neymiş bu, özel tavukmuş. Nasıl özel? Uzaydan mı geldi amına koyayım? Yani ne, ne, ne özelliği varmış yani? Göğüs işte. Ha bu dönere taktıkları da derili olanını takıyorlar. Yani sadece göğüs olarak değil yani. Şimdi bu yağlı karayla beraber abisi iki kişi bunu yedi. Çok da doymaz. Yani biraz iştahlı adam. Bu ikisiyle de doymaz yani. Ee, üç bin altı yüz lira. Bir de şimdi bu vatandaş diyor ki gelmeyin kardeşim diyor. Sizi zorluyor muyuz ayakları? Yani bizim esnaf ağzı hep böyledir, tamam mı? Gelmeyin kardeşim. Şimdi bu millette biraz akıl olsa, tamam mı? Buna bir tepki verse, bakın size yemin ediyorum ve şerefim üzerine konuşuyorum. Buna kimse gitmesin, tamam mı? Birlesin, lan sen böyle dedin, gitmiyoruz. İstanbul'dakine nerede varsa. Size yemin ediyorum bir hafta sonra şu fatura yarıya düşer. Daha da aşağı düşer ve para yine kazanır. Şimdi ünlü ya, herkes geliyor ya, zaten dolup taşıyor. Kafa şu. Yani ben her gün bin kişiye bir dükkanda yemek vereceğime yedi yüz kişiye vereyim veya altı yüz kişiye vereyim. Hem onlarla uğraşmayayım, tamam mı? Hem onlarla uğraşmayayım. Ee, yine aynı parayı kazanayım. Mantık bu. Hani bunun şimdi lokanta e, mekanı da Çırağan Sarayı değil ki, dümenden bir dükkan amına koyayım. Yani bir sürü yerlere gidiyorum ben. Adam dümen, benim evde daha iyi masa var yani. Ee, masaya koyuyor, getiriyor, lak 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 veriyor sana, gidiyor yani. Hani birçok dönerciye de ben döner pek yemiyorum da gittiğimiz yerler de var. Şimdi Arda'yla da biliyorsunuz bir video çekmiştik. Ee, ucuz, orta, pahalı ayağı. Bak elli liralık yedik Eyüp Sultan'da. O e, tombik ekmeğin içine koydular. O biçimde bol koydu şeyi adam. Hani bize özel mi diye düşündüm. Baktık herkese de aynı koyuyor. Ee, hani aynı koyuyor derken <laughs> yanlış anlaşılmasın. Yedik o biçimde lezzetli kardeşim. İkinciye gittik. Ha, bu da aynı şeyi koyuyor ama e, orada dükkan olduğu için, dükkanda yediğin için e, yüz elli lira mıydı, iki yüz lira mı? Öyle bir şeydi galiba. Bir de lüks bir yere gittik. Orada da e, dört bin liraydı ama şimdi bu söylenenin iki katı vardı orada. Yani o arkadaş e, bayağı da e, mekanı da aso bir mekan yani. Öyle bedava bir mekan değil. E, Arda'nın videosuna bakarsınız. Benim o ucuz orta pahalı e, dönerci ayağına. O biçimde bir mekandı yani. Burada verdiğinin iki katını veriyor. Yani o adam bunu bedavaya vermiş oluyor gibi e, düşünün. Şimdi arkadaşlar mevzuyu çok uzatmadan insanların e, kıçını biz kaldırıyoruz. Götünü diyelim. Yani adam ünlü, e, işte böyle bir e, dönerci var, hadi gidelim oraya ayağa, tamam mı? Ne oluyor? Millet oraya yüklenince kafada esnafın şöyle bir e, şimşek çakıyor. Bedri e, abimiz de bu şekilde. Ya zaten millet geliyor. Ben ünlü bir adamım kardeşim. E, millet bana geliyor. Ne koyarsam gider ayağına yatıyor. E, iki bin beş yüz liraya satabileceği şey üç bin beş yüz yapayım. Nasıl olsa geliyor, ben ünlü adamım kardeşim. Bak ünlülerde böyle bir psikoloji var. Ünlülerin götünü kaldıran da bu bizim e, YouTuber'ların, işte sosyal medya içerik üreticilerinin. Adamın şimdi sekiz bin takipçisi var. E, bilmem ne üreticisi, bilmem ne e, reklam ve işbirliği. Ya oğlum sekiz bin takipçim var. Ne reklam ne işbirliği amına koyayım ya. Yani kimsenin, bakıyorum restleri bin izlenmiş, iki bin izlenmiş. Şimdi Kulu diye bir marka var biliyorsunuz. Ben bazen e, giyiyorum şeylerini, reklamını da yapıyorum. Şimdi bu insanları ben eskiden beri tanırım. Yani ünlü olmadan önce de tanırım. Böyle e, gönülleri zengin bir insan. E, arada bir eşofman bir şeyler alıyorum orada. Yani para e, olayımız yok arada. Şimdi bir gün muhabbet ediyoruz. Dedi ki ya adamın dedi üç yüz bin takipçisi var. Diyorum ki dedi bir hikaye kaç var? iki yüz bin üç yüz bin lira istiyor benden dedi. Nasıl dedim iki yüz üç yüz bin liraya? Bana üç yüz bin lira verin dedim. Yani ben size sosyal medyamı vereyim dedim yani. Hani o kadar olmasa da. Yani müthiş bir para isteniyor ve bu e, yani her esnaf, işte bu sosyal medyada ünlenen insanlar kendilerini öyle bir konuma koyuyor ki yani biz ne dersek o olur ayağa. Şimdi ben dedim ona ki bak üç yüz bin lira sen ona vereceğine ürün bana ver, ben bunları millete hediye edeyim, reklamını yapayım en azından. Ee, yani o YouTuber kazanan, o sosyal medya içerik üreticisi kazanacağına millete dağıtalım abi, tamam mı? Taytsa kadınlara dağıtalım. Ee, eşofman hem vatandaş giysin hem de millet birbirine göre reklamın kralı, doğru diyorsun abi falan dedi. Ee, öyle bir muhabbetimiz oldu. üç yüz bin lira bir hikaye atacak üç yüz bin lira. Hani düşünebiliyor musunuz? Şimdi bir ara e, bir arkadaş beni aradı. Ya dedi Hayrettin'le aran nasıl dedi, tamam mı? Dedim iyi abi, fena değil. Ya dedi bir reklam işi var da dedi. Ee, Hayrettin'den görüşebilir miyiz? Vallahi dedim bilmiyorum, ben bir ararım onu, sorarım falan filan. Geldi bana da dönmedi Hayrettin. Sonra Bektaş diye bir arkadaş var. Ee, o aradı. Dedim ya böyle böyle bir durum var. Büyük bir inşaat şirketi var. Ee, reklam vermek istiyor adamlar falan. Çocuğa da dedim ki, emlakçı çocuk ya ben yapayım dedim ha, versin on bin lira yapayım. Yok abi dedi, onu istiyorlar. Ee, istemeleri de normal yani, onun kitlesi daha fazla. Adamın istediği paranın yok bak, bir hikaye atacak. Bir milyon para istemiş artı K D V. Düşünebiliyor musunuz bak, bir hikaye bilmem kaç para. Ya abi bu nasıl bir para amına koyayım ya. Şimdi millet de bu sosyal medyadan reklam ayağı. Yani bu müteahhit nasıl bir para kazanıyor? Bu ses, sosyal medya içerik üreticileri nasıl bir para kazanıyor? Hani bana bir dese ki yani böyle bir reklam yap, ben on bin liraya yaparım. Sonuçta onun iki milyon takipçisi varsa bizim de üç yüz bine yakın var. Yani on bin lira da çok para nedir yani falan inşaat dürüsttür bilmem nedir falan filan. Hani dürüst mürüst olduğunu da bilmiyoruz ya. E, salla gitsin ayağa. Ha ben e, çok iyi tanımadığım adamın da on bin liraya da öyle e, güzelleme de yapmam. Hani millet sikildi mi beni sövmesin ayağa. Yani böyle bir durum var arkadaşlar. Ünlülerin kıçını kaldırmayın. Yani her e, dalgam hıyardır diyenin peşine tuz alıp yürümeyin. İşte bu Bedri Usta'ydı. Vay ustam, ben yorumlara bakıyorum. Ustam kralsın, şöylesin, böylesin, kılsın, yünsün. Adam bir havaya girdi. Niye ulan dedi bu millete bedava hizmet edeyim. Nasıl olsa geliyorlar. Dayan gitsin ayağa. Nedir abi? İki işi kuver. Hani sen halk adamısın ya. Hani insanlara kıyak yapıyorsun ya. Ulan bir çatalı kullanmaya iki yüz, yüz otuz lira ne ya? Hani dünyada görülmüş bir şey midir bilmiyorum. Ya bir çatal abi yani. Çatalı al gel abi yanına ya. Yani iki ayran üç yüz lira nasıl oluyor abi? Yani bir ayran yüz elli lira. Nedir dayı bu yani? Yani zemzem suyu desem o daha çok çok daha ucuz. Hani bu cennetten mi geliyor bu? Veya bunu içen e, şifa mı buluyor? Yani mevzuyu çok uzatmayalım arkadaşlar. İnsanların götünü kaldırmayın. Bakın, bak size samimi olarak söyleyeyim. Türkiye'deki enflasyonun yüzde otuz, en az yüzde otuzunu e, bu e, esnaf e, fırlatıyor. Nasıl olsa geliyorlar hesabı. Yerine göre yani şu anda yüzde otuz falan diyorlar enflasyon. Ha bu yerine göre yüzde ellidir, yüzde seksendir, yüzde yüzdür. Ürününe göre belki de yüzde beş yüzdür. Ee, yani ben yüzde otuz enflasyon var demiyorum ama yüzde yüzde varsa bunun yüzde otuzunu kesinlikle esnaf yapıyor. Esnafın aç gözlüğü yapıyor. Bak üç gün önce ben yüz otuz beş liraya tavuk göğüs aldım.
E, ortalama yüz elli yüz altmış liraya alıyordum. Bazen düşüyordu falan. Şimdi geçen bir gittim baktım yüz doksan olmuş. Dayı hayırdır dedim. Tabii bunu biz işçiye söylüyoruz, oradaki tezgahtara. Ya dedi işte her şeye zam geldi ayağa. Ya en, asgari ücret açıklandı. Şak otuz lira koydu. Ya kardeşim bir kiloya otuz lira koyma. beş lira koy amına koy. Yani piyasa hep böyle olmuş. Esnaf aç gözlüdür bakın. Yemin ediyorum aç gözlüdür. Nasıl olsa bu millet alıyor. Eğer adamın marketi doluyorsa bak, e, dolan bir markete gidin alışveriş etmeyin. Çünkü o bir zaman sonra illa gömecek size yani. E, yani esnafın kafası hep bu şekilde çalışır. Çünkü ben çok böyle insanlarla muhabbet ediyorum. Ha öyle de bir şey ki adam ucuz verdiği zaman da ya bu kim bilir ne satıyor. Ayağı var bizde. Hani milletin, vatandaşın da kafası öyle bir olmuş ki e, ucuzsa bu kenektir ayağı. Ya ben bunu hakkıyla satıyorum. Ama insanlar da bana inanmıyor. Bu sefer ne oluyor? Adam da bozuluyor. Yani dürüst insan da bozuluyor. E ben de dandik malı. Yani şimdi Bedri Usta tavuk dönerin neyini satıyor amına koyayım? Yani uzaydan tavuk getirmiyor. Türkiye'de yetişmiş, tavuk çiftliklerinde yetişmiş tavuk bu yani. Göğüsü bilmem. Hani onun da yarısı da yağdır yani o tavuğun. Hani sadece göğüs olsa neyse, dümenden bir et koyuyor, ekmekle karıştırıyor. Bir ince patates, biraz da sos, kalbinizi de anasını siker, tamam mı? Kalbinizin amına koyar o soslar. Ne olduğu da belli değil. Ondan sonra dayan gitsin. Ee, üç bin altı yüz lira iki işi. İki işi bu ne amına koyayım? İki işi bundan doymaz bile doğru dürüst. Herkese hayırlı günler. Ee, sloganımız şu olsun arkadaşlar. Kimsenin götünü kaldırmayın. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Kapatın.